İki tane yunus balığı. İki. İki tane antilop. İki. İki tane flamingo. İki. İki tane böcek. İki. İki tane kedicik. İki. İki tane ayı. İki. İki tane tavşan. İki. İki tane eşek. İki. İki tane ördek. İki. İki tane kedicik. İki. İki tane civciv. İki. İki tane zebra. İki. İki tane kuğu. İki.